It's trying to headbutt me, bro.
İğrenç bir oturuş biliyor musun? Herkes yapıyor. Ama kimi görsem geri zekalı bunlar diyorum ya. İşte benim kızım da ondan bir tanesi olmuş. Geri zekalı.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Yeşil başlı güven ördek. Bu mu ördek amına koyayım? Ama ördeğe bak ördeğe. Bak.
Değil mi bana? Ördek mi amına? Bak ya. Orası çocuklara bak.
Bu mu ördek? Bu nasıl ördek amına koyayım?
Oğlum ördek değil mi amına koyayım ya?
Bu mu ördek hocam?
Değil mi ya oğlum?
Böyle ördek mi olur amına koyayım?
Götünü mötünü her şeyini yapıyor orası çünkü. Buram bere bir.
Bundan. Evet, aslanın yiğitleri Erciyes'in divan pistini yırtarak geliyor. Üf. Yavaş git, pisti yırttın.
Bak bak Yusuf abi ne yapıyor bak.
Abi. Abi Allah'ım abi. Abi.
Şimdi ben nereye neden nasıl kime gideyim? Yok yolum yordam. Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam hazırım. Sen giderken adımlarımı sayarım. Eyvah, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım ama galiba bütün bu olanlara dayanamam hazırım. Sen giderken adımlarımı sayarım. Eyvah, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım.
Al Elif al. Tekte vuruyorum dubleye. Aslanım benim, kimin yeğeni be. Helal olsun sana be.
Gerizekalı mal mısın ya?
Neredesin lan sen?
Kuş beyni.
Paralar hazır mı?
Hazır. Mal hazır mı?
Hazır.
Buraya kadar boşa gelmişsin birader. Benim mahallemde, benim sokağımda, benim evimin önünde racon kesersen senin ciğerini sökerim.
Isine urip apa ora kuwi?
Baba! Baba!
Ne oldu kızım, ne oldu?
Baba, bu çocuk bana yan bakıyor.
Ne? O kim de sana yan bakıyor ulan? O kim de sana yan bakıyor öyle ya? Ya sana yan bakan kim? Göster onu. Sen mi kızıma yan baktın?
Evet ben de.
Nasıl yan baktın?
Böyle baktım bak.
Öyle mi baktın sen? Dur senin gözüne bir tane indireyim de.
Aa.
Ah nazik ah nazlarım.